Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani lpskawaiisanirotV'ye. Ben LPS Kawaii Sanrio TV'den Kuyruk. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Sanrio karakterlerinden Cinnamoroll ve Pompompurin'i nasıl çizeceğimizi göstereceğiz arkadaşlar. Cinnamoroll biraz fazla sevildiği için ilk önce Cinnamoroll'dan başlayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi lpskawaiisanirotV'ye bağlanıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben lpskawaiisanirotV'den Ebru. Evet, bugün sizinle beraber her zamanki olduğu gibi çok sevilen Sanrio karakterlerinden Gina Cinnamoroll'la Pompompurin'i çizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bayağı iyi çiziyorum. Hatta okulda arkadaşlarım da bunu böyle diyor. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şurada benim bir tane resmim vardı. Resmimi göstermek istemedim. Bu yüzden o resmi kaldırdım. Tripodla çekiyorum bu arada. Eğer telefonla çekseydim zor çizerdim. Merhaba. Evet Fare Hanım. Sizi kenara alayım. Kusura bakma lpskawaiisanirotv. Ne yapacağımı bilemedim. Fareyi alayım mı almayayım mı? Al al. Ortamı kirleteceğim. Ya tabii çok kirletirim. Ya git ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse biz ilk önce hemen başlayalım. Şimdi ben kalemimi alayım. Arkadaşlar kalemimi aldım geldim. Şimdi başlıyoruz. Siz isterseniz büyük veya küçük çizebilirsiniz. Ben küçük çizmek istedim. Bu arada bahçeden ses gelirse kusura bakmayın. Cam açık da sesler duyuluyor. Böyle çiziyoruz. Arkadaşlar aslında ben kahverengi kullanacaktım da kahverengi. Ya da durun bir dakika, kağıdı değiştirip geleyim. Tekrar geldim arkadaşlar ve bu arada bu az önce kullandığım kağıdı niye değiştirdim şimdi? Arkadaşlar yanlış kalemi kullanmışım ve aynı zamanda şöyle diyeyim, bir tane önemli bir kağıdım vardı, onun üstüne çizmişim. Şimdi şuradan markerlarla çizmek istedi benim canım valla.
Bir dakika. Hatta şu tripodu kaldırıp göstereyim arkadaşlar size markerlarım. Çok fazla markerım yok. Zaten bir tek bu setim var. Birkaçı da kayıp. Şimdi ilk önce ben ilk önce şu 97 numaralı mı? Ha, evet. Şu numarayı alacağım arkadaşlar. Şöyle ters mi koysam ne? Ya da yok. Normal koyacağım arkadaşlar. Çok şey yapmaya gerek yok böyle. Aa! Açamıyorum. Açtım. İlk önce Cinnamoroll'u çizelim. Telefon biraz kötü çekiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle çizelim. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, bu videoyu ben iki arkadaşıma özel yapıyorum. Birisinin adı Gül, birisinin adı da Ferhan. Çizmeye devam edelim. Şuraya şöyle çizdik arkadaşlar. Yani biraz oldu. Şu kulağı biraz daha düzgün olabilirdi ama. Şimdi mavi rengi alıyorum. Mavi değilmiş. Pastel mavisini alıyorum. İşte her neyse, mavi mavidir. <laughs> Çok işe karıştırmayalım. Çok kötü çiziyorum ya arkadaş. Bir dakika size tam olarak göstereyim. Şu anda böyle ama yapacak bir şey yok. Yani şu anda bu kadar çizebiliyorum. Resimlerimi gözlüyorum. Aha. Neyse neyse. Şimdi arkadaşlar pembeyi alıyorum. Şöyle yanak yanak yapalım. Birazcık oldu. Ama olabildiği kadar. Yani.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Bir dakika, şunu koyayım arkadaşlar. Şimdi Pompompurin'i çizelim. Pompompurin için yine aynı şey kalemi alacağım. Biraz hızlı yapmam gerek. Çok kötü oldu. Böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi sarıya boyayacak. Hiç şey yapmaya gerek yok. Dırıt dırıt. <laughs> Arkadaşlar, eğer bu şeyden sesten huylananlar varsa videoyu lütfen kısın sesini. Yani ben telefonla çektiğim için biliyoruz ki ben telefonla çekiyorum. Bu yüzden sesleri kısamıyorum. Ya da fotokoş yapamıyorum. Fotokoş muydu bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak da şeyini boyuyoruz. Ve yazıyorum. Arkadaşlar, Pauline yazısını yanlış yazdıysam bana bildirin. Kapatalım. Bu video bu arada neden iki arkadaşıma özel? Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim. Benim Gül adlı